Doktor Şeytan diye anılan, tam adı Marcel André Henri Felix Petiot olan Doktor Marcel Petiot'dan bahsedeceğiz. Konuya olayların patlak verdiği günden başlayarak giriş yapalım. Tarih 11 Mart 1944. Paris'in en şık semtlerinden biri olan Le Sceaux Caddesi sakinleri günlerdir genizlerini yakan o tuhaf, yağlı ve mide bulandıran dumanın kaynağını merak ediyordu. Gökyüzüne yükselen simsiyah dumanlar sadece bir odun ateşinden çıkamayacak kadar ağırdı. Komşular günlerdir durmak bilmeyen dumana artık dayanamamış ve polisi aramıştı. Polisler gelmiş, kapıyı çalmış ama bir yanıt alamamıştı. Fakat posta kutusunun üzerinde ev sahibinin notunu buldular. Postaları Auxerre'deki evime yönlendirin yazıyordu. Polisler ev sahibi Doktor Petiot'un telefonunu buldular ve onu arayıp durumu bildirdiler. Petiot onları sakince dinledikten sonra sadece tek bir soru sordu. İçeri girdiniz mi? Polislerin henüz eve girmediğini öğrenen Petiot onlara içeri girmeyin, 15 dakikaya oradayım dedi. Polis bir saat kadar bekledi. Ama ev sahibi ortalıkta görünmeyince itfaiyeye haber verdiler. İtfaiye ekibi oraya ulaştığında duman daha da yoğunlaşmıştı. İçeri girmeye karar verdiler. Bir itfaiye eri ikinci katın penceresinden eve girdi ve dumanın kaynağını aramaya başladı. Bodruma indiğinde ise hayatı boyunca kabuslarına girebilecek bir manzarayla karşılaştı. Fırının kapağından dışarı sarkan, parmakları hala üzerinde olan bir kadın kolu. İtfaiye eri korkuyla kendini dışarı attı ve gördüklerini polisle paylaştı. Eve giren polisler manzara karşısında dehşete düşmüştü. İçeride yanmakta olan kafatasları, kireç kuyularına istiflenmiş gövdeler ve parçalanmış bir sürü beden. Bu vahşet evinin ancak bir Gestapo işkencehanesi olabileceğini düşündüler. Tam o sırada yeşil bisikletiyle olay yerine gelen bir adam kendisini ev sahibinin erkek kardeşi olarak tanıttı. Polisin eve girdiğini ve cesetleri keşfettiğini fark edince kendisinin bir direnişçi olduğunu ve içerideki cesetlerin de Gestapo üyeleri ve işbirlikçilerine ait olduğunu söyledi. Paniklemiş görünüyordu.
Polislere Gestapo'nun yakında bu evden haberdar olup direnişe büyük darbe indireceğinden duyduğu endişeyi ve yakalanmadan önce direnişi korumak için ortadan kaldırması gereken dosyalar olduğunu söyledi. Alman işgali altındaki Paris'in karmaşasında vatanseverlik maskesi iyi bir koruyucuydu. Almanlar işgal ettiğinde Fransız polisi görevini bırakabilirdi. Ancak adaleti hala kendileri yönetmek istiyorlardı. Yalnız ortada büyük bir risk vardı. Her zaman yanlışlıkla bir direnişçiyi tutuklayabilir veya Gestapo tarafından işbirlikçilikle suçlanabilirlerdi. Polisler belki Alman işgaline karşı direnişi destekledikleri, belki bu işkence evindeki olası Alman katlini açıklamaktan çekindikleri ya da bu işin siyasi yükünden korktukları için adamın gitmesine izin verdiler. Paris kıdemli müfettişi komiser Georges Massu soruşturmayı devralmak için olay yerine gelmişti. Massu bu büyük evi incelediğinde binanın tamamen bakımsız olduğunu fark etti. Odalar yerlere atılmış değerli süs eşyaları ve pahalı sanat eserleriyle doluydu. Bir sürü bavul vardı ve içlerinde değişik ölçülerde erkek, kadın, çocuk kıyafetleri, ziynet eşyaları bulunuyordu. Evi dolaşırken birkaç saat önce kapıya gelen adamın fotoğrafını buldular ve onun aslında ev sahibi Doktor Petiot'un ta kendisi olduğunu fark ettiler. Kıdemli komiser Masu evin incelenmesine liderlik ederken karakoldan Gestapo'nun gönderdiği bir mesaj kendisine iletildi. Mesajda "Petiot'u tutuklayın, o tehlikeli bir akıl hastasıdır" yazıyordu. Şimdi burada biraz duralım ve Petiot'u tanıyalım. Kimdir bu Petiot? Petiot kaosun içine gökten düşmedi. O çocukluğundan beri bir yırtıcıydı. Henüz 5 yaşındayken ve hiç kimse öğretmemişken okumayı söken bu zeki çocuk, iğneyle kuşların gözlerini oymaya ve böceklere şiş saplamaya oldukça meraklıydı. 11 yaşına geldiğinde sınıfta babasının tabancasıyla tavana ateş açtı. Ve ona neden yaptığı sorulduğunda paniklemedi, heyecanlanmadı, korkmadı. Oldukça makul bir şey söylüyormuş gibi "Ders çok sıkıcıydı, biraz renk katmak istedim" dedi.
Bu olaydan bir yıl sonra henüz 12 yaşındayken annesini kaybetti. Okuldaki tavırları giderek daha uğursuz bir hal alıyordu. Öğrenci arkadaşlarına müstehcen fotoğraflar gösteriyor, arkadaşlarını bir kapı önünde dikilmeye zorluyor, çevrelerine bıçak fırlatıyor, onların yüzündeki o saf dehşeti izlemekten büyük bir haz alıyordu. Şaşırtıcı bir şekilde keskin alet fırlatma oyunlarında kimse yaralanmamıştı. Babası iş nedeniyle uzağa taşınınca teyzesinin yanında yaşamaya başladı. Ve bu otorite boşluğunda daha da aşırılaştı. Çok geçmeden davranışları nedeniyle okuldan atıldı. Ve bir yıl sonra babasının yanına taşındı. Petiot yeni okulunda da müstehcen ve aşırı hareketler yapmaya devam etmiş ve yine okuldan atılmıştı. Kanunla ilk kez başının belaya girmesi ise başka evlerin posta kutularını soyması ve kendine ait olmayan mektupları okuması yüzünden oldu. Bu olayın üzerinden çok geçmeden Birinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde orduya katıldı. Ama burada da rahat durmayacaktı. Diğer askerlerin paralarını ve özel eşyalarını, hatta revirdeki ilaçları ve battaniyeleri çalıyordu. Yakalandığında askeri psikiyatri servisine gönderildi. Burada diğer hastaların nasıl acı çektiklerini, üzüldüklerini ve de delilik taklidi yapanları dikkatle gözlemledi. Bir süre sonra taburcu edildi ve tekrar cepheye gönderildi. Ama bu sefer de kendisini ayağından vurmuştu. Tekrar psikiyatri servisine gönderildiğinde ona paranoyak ve psikopat teşhisleri konuldu. Ve bunun sonucunda kendisine ömür boyu engelli maaşı bağlandı. Petiot artık sistemin tescillediği resmi bir psikopattı. Savaş sonrası meslek açığı o kadar fazlaydı ki devlet özellikle savaş gazilerine hızlandırılmış eğitimlerle diploma veriyordu. Amaçları hem savaş sonrası oluşan meslek açıklarını gidermek hem de gazilerin topluma katılmasını sağlamaktı. Petiot burada kendisi için bir fırsat gördü ve 8 ay gibi kısa süreli bir eğitimin ardından doktorluk diploması aldı. İlk görev yeri bir taşra şehri olan Villeneuve-sur-Yonne'du. Burada kısa sürede sevilen bir doktor haline gelmişti. Ama bazı eczacılar çocuk hastalarına bile gereğinden fazla morfin ve uyuşturucu etkisi yüksek ilaçlar verdiği konusunda kendisinden şikayetçi olmuşlardı.
Kısa süre sonra Petiot yerel bir esnafın kızı olan Georgette Bastien ile evlendi ve bir çocukları oldu. Toplumda düzgün aile babası, saygın doktor imajı böylece sağlanmıştı. Ama bir hastasının kızı olan Louisette ile yasak aşk yaşamaya başlamıştı. Ve kız onun muayenehanesinde çalışıyordu. Sevgili olduklarından herkes şüphelense de Petiot, Louisette'in çalışanı olduğunu iddia ediyordu. Louisette, Petiot'dan hamile olduğunu yakın bir kız arkadaşına söyledikten kısa bir süre sonra ortadan kayboldu. Sorguya çekilen Petiot, aralarındaki yasak ilişkiyi kabul etmiş ama kızla bir tartışma yaşadıklarını ve kızın onu terk edip gittiğini söylemişti. Ellerinde hiçbir kanıt olmayan polisler saygın bir doktorun sözüne güvenmeyi tercih ettiler. Louisette'in kayboluşundan kısa bir süre sonra şehrin yakınındaki nehirde bir sandık içinde başsız ve karnı deşilmiş genç bir kadın cesedi bulunmuştu. Louisette'in annesi başsız bedeni teşhis edememişti ve polis de iki vakayı eşleştirebilecek yeterli delili bulamamıştı. Ve böylece Petiot muhtemel ilk cinayetinden sıyrılmayı başarmıştı. Bu şüphelerin ağırlığı bile Doktor Marcel Petiot'u belediye seçimlerine girmekten alıkoyamadı. Seçim konuşması için kürsüye çıkıp size en büyük suçumu itiraf edeceğim diyerek sözlerine başladı. Herkes dikkat kesilmişti. Petiot'un Louisette'i öldürdüğünü itiraf edeceğini sanmışlardı. Kalabalıktan çıt çıkmıyordu. Fakat Petiot herkesin dikkatini üzerine topladıktan sonra en büyük suçum insanları çok sevmek diyerek cümlesini tamamladı. Bu manipülasyonun ardından da seçimi kazandı. Ancak görevini kötüye kullanacak, belediye bütçesinden çalacak ve belediye başkanlığından istifa etmek zorunda bırakılacaktı. Nasıl oldu bilinmez, istifasından sonra bile belediye meclis üyesi olarak kalmayı başarmıştı. Şehirde yine gizemli bir cinayet işlendi. Mandıra sahibinin karısı dövülerek öldürülmüş, ziynet eşyaları ve parası çalınmış ve kadın yerde kanlar içinde yatarken ev ateşe verilmişti. Kötü giden bir hırsızlık olayı gibi görünüyordu. Ancak kadın ve Petiot arasında yasak ilişki olduğu söylentisi bu vahim olaydan önce bile biliniyordu. Mandıranın karşısındaki barın sahibi Monsieur Fisco, yangının yaşandığı gün de olmak üzere Petiot'u birçok kez mandıraya girerken görmüştü. Kadını dövenin ve yangını başlatanın Doktor Petiot olduğundan şüpheleniyordu ve konuştuğu insanlara polise bu konuda ifade vereceğini söylemişti.
Tesadüf o ki o dönem Fisko'nun bir diş problemi vardı. Petiot bu durumla ilgili onunla konuşmuş ve Fisko'yu tedavi için muayenehanesine çağırmıştı. Fisko oraya gitti ve aldığı tedavi iğnesinden sadece 3 saat sonra sebebi anlaşılamamış bir şekilde öldü. Fisko'nun Petiot ile ilgili şüphelerinden haberdar olanlar için bu oldukça kan dondurucuydu. Fakat polis yine direkt olarak Petiot'u suçlayacak yeterli delili bulamamış ama onu şüpheli listesinden de çıkartmamıştı. Polis yeterli delili bulamasa da bir zamanlar Petiot'u başkan seçecek kadar seven bu küçük şehrin insanları artık ondan uzak duruyorlardı. Manipüle edebileceği kimse kalmadığını anlayan Petiot, 1933'te rotasını Paris'e kırdı. Doktor kendisine Paris'in göbeğinde şaşalı bir dükkan tutmuş ve tabelasına akla gelebilecek her şeyde uzman olduğunu yazmıştı. Güya doğum ağrısından kadınları kurtarabiliyor, kanseri ve madde bağımlılığını tedavi edebiliyordu. Ama onun asıl amacı bağımlıları tedavi etmek değildi. Mesleğinin güvenli alanında onlara uyuşturucu etkili ilaçları el altından satmaktı. Ve bazı diğer doktorların şikayetlerine rağmen işleri iyi gidiyordu. Onun bu yeni düzeni 7 yıl kadar sürdü. Ama sonra İkinci Dünya Savaşı patlak vermiş, Alman ordusu Fransa'yı işgal etmiş, ülke ikiye bölünmüş ve Paris'te dahil Fransa'nın kuzeyi Almanların kontrolüne girmişti. İşgal altındaki Paris, tekinsizliğin ve korkunun başkentine dönüşmüştü. Mümkün mertebe kimse polise gitmiyordu. Çünkü polis demek Gestapo demekti. Petiot bu kaosu kendisi için bir darphaneye çevirme niyetindeydi. Bir gün kendine yakın bir esnaf olan berber Raoul Fourneau'a gitti ve ona ülkeden kaçmak isteyenleri Arjantin'e gönderebileceği bir plandan bahsetti. Berbere direniş içerisinde Flytox adlı şebekeye mensup olduğunu, kaçmak isteyen insanlardan 25 bin frank para talep edeceğini ve kendisine böyle kişileri bulup getirirse parayı berberle paylaşacağını söyledi. Plan Berber Raoul Fourneau'a mantıklı ve karlı görünmüştü. Petiot ona kimseye gerçek adını söylememesini, Doktor Eugene kod adını kullanmasını tembihledi. Petiot bu işin yürüyeceğinden emin olduğu için Le Sceau'daki malum malikaneyi satın aldı.
Berber zengin Yahudilere ve afişe olmuş direniş üyelerine ulaşıyor ve Arjantin'e kaçıştan bahsediyordu. Doktor Petiot'un ona tembihlediği gibi Flytox'u ve iyi kalpliliği, yardımsever Doktor Eugene'i anlatıyor ve yolculuğun meşakkatli olacağını, yanlarına sadece nakit para ve en değerli eşyalarını almaları gerektiğini, kimliklerini belli edecek herhangi bir belge ve benzeri bir şey getirmemelerini söylüyordu. Yola çıkmaya hazır olan kaçaklara önce Doktor Eugene'in Le Su'daki evine gitmeleri gerektiğini, çünkü Arjantin vizesi için gerekli olan aşıların orada yapılacağını da ekliyordu. Kurbanlar bir kurtuluş umuduyla malikaneye geliyor, Petiot ise onlara vize aşısı bahanesiyle siyanür enjekte ediyordu. Bununla da yetinmeyen Petiot, yan odadaki gizli bir delikten onların can çekişini bir tiyatro izliyor gibi izliyor, ardından onların eşyalarını yağmalıyordu. Başta cesetlerden kurtulmak için Sen Nehri'ni kullanmıştı. Ama kısa süre sonra cesetler bulunmuş ve zengin Yahudi kürk tüccarı Joachim Gushinov'un kendisi, karısı ve çocuğunun olduğu tespit edilmişti. Petiot gazeteleri görünce nehrin iyi bir seçenek olmadığını düşünmüş ve yöntemini değiştirmeye karar vermişti. Yeni yöntemi cesetleri parçalara ayırmak ve kireç kuyularına atmaktı. Direnişin bir doktorun yardımı ile isteyenleri Arjantin'e kaçırdığı bilgisi Gestapo'nun kulağına gitmiş ve olayı araştırıp şebekeye sızması için bir ajan göndermişlerdi. Ancak ajandan bir daha haber alınamamıştı. Almanlar bu durum karşısında işleri sıkılaştırmış ve meşhur Doktor Eugene'in Petiot olduğunu anlamış ve onu tutuklamışlardı. Ama malum malikaneden haberdar bile olmamışlardı. Petiot 8 ay boyunca işkence gördü. Ama ne kırıldı ne de konuştu. Naziler bu tuhaf adamın bir direnişçi değil, çıkarı için iş tutan dayanıklı bir deli olduğuna karar verip onu bıraktılar. Serbest kalan Petiot, hem Almanların hem de Fransızların onu enselemeye çok yakın olduğunu anlamıştı. Delilleri yok etmek için malikaneye gidip biriken cesetlerden kurtulmaya karar verdi. Daha hızlı bir imha yöntemine ihtiyacı vardı. İşte bu noktada bodrumdaki kömürlü su fırınlarını ateşledi. Onlarca cesetin yanması uzun sürecekti. O da fırını yanmaya bırakıp evine gitti.
Ama o kontrolsüz duman Petiot'un sonunu getirecekti. Gestapo'nun tutuklayın emrinden birkaç saat önce Petiot polisi kandırmış ve polis de onun gitmesine izin vermişti. Kayıtlı adresinde de onu bulamamışlardı. Durum polisler için içinden kolayca çıkılmaz bir hal almıştı. Gestapo'nun şiddetini üzerlerine çekmek istemeyen polisler dosyayı rafa kaldırmaya karar verdiler. Hatta bu süreçte Gestapo'nun Petiot'a yaptığı 8 aylık işkencesinden sonra yazdığı rapor Paris Polis Teşkilatı'na ulaşacak ve Petiot'u daha da şüpheli hale getirecekti. Petiot, Le Sceaux Caddesi'ndeki evinden bisikletiyle uzaklaştıktan sonra adeta buhar olup uçmuştu. Ama aslında çok uzağa da gitmemişti. Henri Valery adında sahte bir kimlikle Fransız direniş kuvvetlerinin arasına sızmış, hatta gösterdiği sözde başarılar nedeniyle yüzbaşılığa kadar yükselmişti. Nihayet Paris kurtulmuş, Nazi çizmeleri şehri terk etmişti. Doktor Marcel Petiot'un dosyası tüm ağırlığıyla durduğu raftan indirildi. Ama bu kez Petiot avcı değil, avdı. İşin en absürt yanı, Petiot sahte kimliğiyle kendi cinayet davasını araştıran ekibin arama birimlerine sızmış, polisin ne bildiğini izlemeye başlamıştı. Ancak Petiot'un kibri zekasından daha büyüktü. Davanın baş dedektifi komiser Georges Massou, Petiot'un narsistik kişiliğini çözmüştü. Gazetelere yalan bir haber sızdırdı. Manşet, Petiot aslında bir Alman ajanıydı diyordu. Bu hakaret vatansever kahraman rolüne bağlanmış olan Petiot için kabul edilemezdi. Kendi el yazısıyla gazeteye öfke dolu bir cevap mektubu yazdı. Bu hayatının hatasıydı. Polis mektubun Paris içindeki bir postaneden atıldığını, canavarın hala şehirde olduğunu böylece öğrenmişti. Petiot'un mektubuyla bir bilgi sızıntısı olduğundan şüphelenen komiser Massou, arama birliklerini daraltmış ve sadece güvenilir elit birliklerini olaya dahil etmişti. Bu elit ekiplere Marcel Petiot'un fotoğrafı gösterilmiş ve doktorun kullanmasının olası olduğu tren istasyonlarına yerleştirilmişlerdi. 31 Ekim 1944 sabahı saat 10.15 suları Paris'in Saint-Mandé-Tourelles metro istasyonunda her zamanki hareketlilik vardı. Ancak sivil polislerin gözü tek bir adamın üzerindeydi. Henri Valery, yani Marcel Petiot.
Trene binmek üzereyken polislerce durdurulup gözaltına alındı. Üzerinden 31.700 frank nakit para, bir tabanca ve tam 50 adet sahte kimlik çıktı. Kaçış bitmiş, Doktor Şeytan için hesap vakti gelmişti. 18 Mart 1946'da başlayan duruşma o dönem için adeta bir kapalı gişe tiyatro oyunuydu. Petiot mahkemede pişmanlık göstermek bir yana her anı bir şova çevirdi. Avukatlarla şakalaşıyor, savcıyı aşağılıyor ve öldürdüğü kişilerin kimliklerini doğrulamayı reddediyordu. Hatta kibrine yenik düştüğü bir duruşmada savcılığın saydığı 27 isimden sadece 19 tanesinin doğru olduğunu, aslında 63 vatan hainini öldürdüğünü ama beceriksiz savcılığın bunu bile tespit edemediğini söylemişti. Cinayet işlediğini asla inkar etmemiş ama bir katil değil, vatansever bir kahraman olduğunu savunmuştur. Ancak savcılığın elindeki kanıtlar bu vatanseverlik maskesini paramparça etti. Mahkeme salonuna yığılan 49 adet valiz, kurbanlardan geriye kalan yüzlerce kıyafet ve en önemlisi 8 yaşındaki küçük René Kneller'in pijaması öldürülenlerin Alman askeri değil, can havliyle kaçmaya çalışan siviller olduğunu tüm çıplaklığıyla haykırıyordu. Jürinin karar vermesi sadece 3 saat sürdü ve Petiot 27 cinayetten suçlu bulundu. Karar giyotin ile ölümdü. 25 Mayıs 1946 sabahı saat 5 suları Sante Hapishanesi'nin avlusunda taşınabilir bir giyotin kurulmuştu. Petiot hücresinden çıkartıldığında şaşırtıcı bir sakinlik içerisindeydi. Kendisine ikram edilen romu reddetti ama son bir sigara içti. Giyotin sehpasına doğru yürürken her sabah muayenehanesine giden rutin bir doktor edasındaydı. Cellada ve şahitlere dönüp şu son sözleri söyledi. "Beyler, bakmamanızı rica ediyorum. Bu pek hoş olmayacak." Bıçak düştüğünde saat 05.05'ti. Görgü tanıkları Petiot'un sepete düşen başındaki yüz ifadesini asla unutamadılar. Doktor Şeytan son nefesinde bile o küstah ve ürkütücü gülümsemesini koruyordu. Kaostan ve korkudan beslenen bu canavar arkasında binlerce cevapsız soru ve milyonlarca franklık kayıp bir servet bırakarak sessizliğe gömüldü.
Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Eminim neden sadece 27 cinayetten hüküm giydiğini merak ediyorsunuz. Sebebi şu, savcılık mahkeme heyetinin ve jürinin yetersiz delille sunulan iddialara şüpheyle yaklaşacağını ve bu şüpheden de Petiot'un yararlanacağını biliyordu. O nedenle sadece kesin olarak ispatlayabilecekleri cinayetler üzerinden suçlamada bulundular. Benim şahsi Petiot analizim şu, o zevk almak için öldürmüyordu ama çıkarı söz konusu olduğunda cinayet işlemekten de çekinmiyordu. Vicdana ve merhamete sahip değildi. Yakalanamasaydı yine para ve prestij için daha fazla insanı öldürürdü. Doktor Şeytan davasıyla ilgili neler düşündüğünüzü bizlerle paylaşın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.